Yüzüm yumuşacık oldu. Ne kadar keyifli bir pazar sabahı. Her şey çok yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Aa, kim geldi acaba? Geldim, geldim. Kim o? Kim o?
Chelsea.
Chelsea mi? Chelsea, senin ne işin var burada? Chelsea, bu ne hal?
<laughs> Ben bugün sende kalacağım akşama kadar.
Ay, o nereden çıktı?
Annemle babamın herkesin bir işi varmış.
Ay, olamaz. Ay, inanılmaz başım ağrıdı. Ya Chelsea hep burada kalırsa? Ya ablam çalışmak zorunda kalırsa? Ay, ben sürekli çocuğa bakamam ki. Aa, ay inanmıyorum. Ayağımın altında bir gıdıklanma var. O da ne ki? O da ne? Aa, köpek! Sen ne zaman geldin buraya? Aa, anne! Anne! Chelsea! Chelsea! Neredesin Chelsea? Neredesin? Ben köpeklerden çok korkarım. Chelsea nereye kayboldun? Chelsea kıkır kıkır gülüyorsun, duyuyorum. Nereye kayboldun? Gel hemen beni kurtar şu köpekten. Ayağımı yaladı. İnanamıyorum. Chelsea. Chelsea köpeği götürdün mü Chelsea? Bak çok korkuyorum Chelsea, hemen götür.
Şu an senin üstünde.
Chelsea lütfen dedim sana, neden bunu yapıyorsun bana?
Gerçekten senin üstünde.
Lütfen. Neydi? Kuçu kuçu. Lütfen gider misin? Kuçu kuçu. Lütfen Chelsea ablanın yanına git. O seni daha çok seviyor. İnan. Hayır. Alo abla. Abla. Neredesin? <laughs> Chelsea'yi ne zaman almaya geleceksin? Ne? İşin mi var? Toplantın mı var? Ben bütün gün bu Chelsea ile ne yapacağım? Dayanmak mı? Nasıl dayanabilirim ki? <laughs> Tamam tamam. Küçücük çocuk. Bakarım ben Chelsea'ye bakarım. Ne var ki? Küçücük bir çocuk. Ben onu hak edemeyecek miyim? Yaparım yaparım. Hallederim. Chelsea! Chelsea gel bakayım buraya. Neredesin senin gidi yaramaz?
Gelmem. Gelmem.
Hmm, gelmezsin tabii. Çabuk gel bakayım buraya Chelsea.
Gelmem.
Tamam gel, kızmayacağım. Gel gel. Bugün neler yapmak istersin?
Oyun oynamak.
Tamam. O zaman sen oyun oyna, ben de sana yemek hazırlayayım. Ay ne kadar güzel oynuyor. Ben biraz fazla korktum galiba. Çok abarttım. O burada sessiz sessiz oynarken ben de yemek yapmaya geçebilirim.
Chelsea, yemek pişmek üzere. Hadi ellerini yıka teyzeciğim.
Tamam. Geliyorum. <laughs> Si, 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 si. Heh, si.
Chelsea, yemek hazır tatlım. Aa, bu da ne? Bunlar ne? İnanamıyorum. Düştüm, belim kırıldı.
Aa, oyuncaklarım kırılacak. Ne yapıyorsun, seni anneme söyleyeceğim.
Ay benim belim kırılmış, o oyuncaklarım diyor. Çocuk bak bak ne zor işmiş. Oh, bir kalkabilsem. Kalkamadım yerimden.
Nani nani nani.
Ay o da ne? Ay çek onu gözümden. Chelsea o ne? O ne Chelsea? Aa gözlerim, gözlerim. Ay Chelsea ne yapıyorsun?
Yemeği bana getirirsen çıkartırım.
Yeme Ay zaten iki saattir sana yemek yapmak için uğraşıyorum. <laughs> Ben bugün ne güzel yatacaktım, uyuyacaktım, keyif yapacaktım. Şu yaramazın yaptıklarına bak.
Hadi yemeği bir getir.
Ay bir de bağırarak istiyor ya. Al bakalım. Yemeğini ye. Ay, bu çocuk nasıl yemek yiyor? Çok hızlı yemek yiyor. Anlayamadım yahu. Ay. Tamam Chelsea, sen yemeğini güzelce ye. Hadi oralara buralara da dökme şekerim. Ben de bir elimi yüzümü bir yıkayayım. Ay ben de bir saçlarımı tarayayım. <laughs> Ne kadar kötü oldum. Bir banyoya gideyim, elimi yüzümü yıkayayım ya. Ay saçım taranmıyor. Ay saçıma ne oldu? Ay ne var bu saçımda? Aa, bu da ne? Sabunluk, saçıma sabunluk takmış. Chelsea, Chelsea, Chelsea. Gel bakayım buraya. Hemen seni bulacağım şimdi. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Nereye saklandın? Hemen bulayım seni de bir gör. Ay bıktım. Ay bir saatte on yıl yaşlandım resmen. Seni bulacağım şimdi Chelsea. Seni bulacağım şimdi. Aa, bu yerdeki su da ne? Bu su da ne Chelsea? Bu su da ne? Yerdeki su ne? Ayağımı kaydırdı. <laughs> Yine düştüm. Yine düştüm, ağlamak istiyorum. Kıyafetimin şu haline bak. Aa, çiş yapmış gibi oldum. Chelsea yine gülüyorsun, seni duyuyorum. Nereye kayboldun? Bunların hesabını ver. Abla sen bu kızla nasıl vakit geçiriyorsun? Abla bu işi öğreneceğim. Chelsea, Chelsea ne yaptın böyle? Nasıl ıslandı burası?
Slime yaptım anne.
Slime mı?
Evet.
Slime mı? Benim tencereme mi yaptın slime'ı? İnanamıyorum. Elinin yüzünün haline bak. Ay güzel tencerem. Çok pahalıydı. Ben onu zorla almıştım. Hadi çabuk. Doğru banyoya. Elini yüzünü güzelce yıka. Tamam tamam ağlama. Hadi önce banyoya. Çocuk bakmanın kolay yolları. Heh, bu tam bana göre. Bakalım neler yazıyor. Hmm, çocuklarınıza uygun oyun ortamı oluşturun. Kim? Hmm, onları ödüllendirin. Evet, aklıma güzel bir fikir geldi. Başka? Güzel sözler söyleyin. Yapabileceği işler verin. Ay çok mantıklı. Ben ona yapabileceği işler vereyim en iyisi. Boş boş canı sıkılıyor çocuğun bence. Chelsea, Chelsea.
Efendim.
Hadi gel canım aşağı in.
İniyorum, bekle.
Tamam, şu merdivenlerden dikkatlice in.
Tamam.
Hmm, gel canım gel bakalım. Chelsea'cim.
Efendim?
Tabletini oynamak istiyor musun?
Evet.
Hmm, tabletini oynamak istiyorsan ama benim bazı şartlarım var.
Neymiş onlar?
Hmm, şimdi biraz böyle ortalığı dağıtmıştın ya hani.
Evet.
Onları beraber toplamamız gerekiyor. Onları toplarsak önce tabletini oynayabilirsin. Sonra benim sana bir sürprizim var. Bak elini yüzünü yıkayınca bir de yeni kıyafet giyince ne kadar güzel olmuşsun.
Hmm, teşekkürler.
Hadi bakalım şimdi oyuncakları toplama zamanı. Oyuncaklarını bu oyuncak sepetine toplayabilirsin canım.
Tamam.
Hadi bakalım. Topladığını bir göreyim. Aferin sana. Hı? Çok güzel. Ay ben de şu slime'ı temizleyeyim. Bak ortalık nasıl güzel toplu olmaya başladı. Aferin Chelsea'ye. Salonu toparlayayım. Şu örtüyü de düzeltmem lazım. Chelsea sen de düzeltiyor musun? Yastıkları mı düzelttin?
Hı?
Aferin sana. Bunları da yerleştirelim. Bunu da yerine taktım.
Şunu da alayım, diş fırçası şuraya. Ay düştü.
Hmm. Hmm.
Hmm, şampuan da koy.
Ay.
Tamam. Evimiz bir harika oldu Chelsea.
Evet.
Baksana ne kadar düzenli ve pırıl pırıl oldu.
Evet.
Gel şimdi seninle beraber biraz etkinlik yapalım. Sonra küçük balık denize doğru açılmaya karar vermiş. Bak, şu oyun da çok güzelmiş. Bu çizgi filmi izlemek ister misin?
Evet, bu çok güzel.
Gezegenlerle ilgili bunu seveceğini biliyordum. Şşş. Şşş. Yok yok abla, gelmene gerek yok. Hayır. Chelsea çok uslu duruyor, gitmesin. Yok yok. Bu hafta sonu bile burada kalabilir. Hatta bir hafta bile bende kalabilir. Chelsea o kadar iyi durdu ki ben de ona bir sürpriz aldım. Bakalım beğenecek mi?
Aa, abla bana sürpriz olmuş.
Chelsea, sana bir sürprizim var.
Arkadaşlar, siz de benim gibi uslu durursanız bir çikolatayı, hatta Kinder Joy'u hak edersiniz. <laughs>